Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Alparslan'la Hotwheels fırlatma yarışı yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Evet, hadi anneciğim sürüyoruz arabalarımızı. Görüyorsunuz değil mi? Evet, şimdi bu arabaları fırlatacağız arkadaşlar. Bakalım kim kazanıyor? Fırlatma rampasını getir Alparslan. Evet, arabalarımızı seçiyoruz. Ben bu siyah arabayı seçiyorum arkadaşlar. Sen hangisini seçiyorsun? Tamam, hadi başlıyoruz. Evet, şimdi bakalım Alparslan. Alparslan, o araba nerede? Araba bakın burada arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Bakalım ben kazanacak mıyım? İşte bu be! Ben kazandım. 1-0. Şimdi hadi arabalarımızı seçiyoruz.
Şimdi sen kazanırsın. Ben kazanacağım.
Hadi. Hadi bakalım. Bir daha dene. Bir daha dene. Takıldı, olmadı. İzin verdim hadi.
Olmadı.
Bir kerecik daha dene. Bu son kez. Evet, şimdi sıra bende. Hehe, yine ben kazandım. Güzel oyna, tamam mı? Güzel fırlat. Sakin ol.
Benim arabam çok hızlı.
Sakin sakin. Of be, ta nereye gitti arabası. Şimdi sıra bende. Şimdi bende. Bakın bu pick-up'la yapacağım. Başlıyoruz. Ben kazanamadım. Olmadı. Sende sıra.
Ben de bu pick-up'la yapacağım.
Hadi dene bakalım pick-up'la. Alparslan çok ileriye gönderdin. Şimdi sırada Batmobile var. Bakalım Batmobile kazanabilecek mi? Kazanamadı ama çok yaklaştı arkadaşlar.
Ha.
Görüyor musunuz?
Ben kazanabilirim.
Öf be Alparslan, yine çok uzaklara fırlattın. Olmuyor ki bu ya. Olmadı.
Şimdi sen yapabilirsin.
Yapamadım. Uuu, en sona gönderdin. Sıra bende. Ve ben de bakın bu arabayla yarışacağım. Ve bu son yarışımız arkadaşlar. Evet, çok yaklaştık. Çok yaklaştık ama olmadı Nissan.
Şimdi ben hayır.
Olmadı Nissan. Hadi yolla. Evet, yeşil araba orada. Şimdi sıra bende ve bu son yarışım. Alparslan. Zaten sen kazandın yarışmayı ama olsun, ben yine de şöyle bir... Tamam, bekle şimdi, bekle, bekle. Evet arkadaşlar, Alparslan kazandı yarışmamızı. Ben size yine de şöyle bir arabalarımızı göstermek istiyorum. Evet bakın hepsini Alparslan kazandı. Ben sadece 2 kere kazanabildim. Geri kalan hepsini Alparslan kazandı. Hadi görüşürüz. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz.